Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben gireyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle ASMR videosu yine çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz ASMR videolarına bayılıyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar böyle bir jelibonumuz var ama biz dayanamadık, açtık arkadaşlar. Şöyle göstereceğim.
Ama az gözüküyor. Az bu da.
Birkaç tane, hatta 5-6 tane yedik arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika, elime alacağım.
Ama o kadar azdı ki.
Göstereceğim.
Bu da pasta.
Arkadaşlar şöyle hani kek gibi olur ya.
Bak böyle.
Bakın diyeceksin. Bir tane mi kişi var?
Bakın.
Böyle arkadaşlar.
Bakın.
Kardeşimin elindeki gibi.
Pasta ama.
Arkadaşlar şimdi ASMR yapacağız. Arkadaşlar. Ay. Düşüyordu kamera. Arkadaşlar hemen yiyoruz. Hatta
Arkadaşlar şu damlaya bakın.
arkadaşlar şimdi bir ısırık alınca size yine göstereceğiz. Böyle böyle gidecek. Hadi başlayalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bir tane daha alıyoruz. Ben
<laughs> Kaçma.
<laughs> kaç lan? Ben aldım.
Arkadaşlar bu arada herkes 3 tane yiyecek. Biz yedik bir tanesini. 2 tane.
İki tane mi herkes?
Hayır 3. Sen birini yedin. Ben birini yedim. 2.
Ki o zaman bir. Geriye kaç tane? İki tane kalıyor. O da bize yani.
Hadi ye.
3, 2, 1. Bakın. İki tane aldık. Bitmedi daha.
Arkadaşlar ben üçüncüsüne geçtim. Son.
Arkadaşlar.
Son.
Al.
İkincisi.
Yedi.
Bitti üçüncü. Şimdi mi 3 olacak seninki? Hı?
Evet.
Tam ye.
Abla sen de al. İki tane kaldı geriye. Bak.
Ha, arkadaşlar. 4 olsun.
Benimki de 4.
Arkadaşlar bu ne yapıyor böyle? Yapıyor. Arkadaşlar şöyle yapıyor. Yemeği şaşırdı bu kız. <laughs> Ne? Arkadaşlar düştü. Arkadaşlar ojelerim güzel. Fark ettiniz mi? Gri böyle sürünüyor.
Aslında bu sıcakta gri olur, soğukta da mavi olur.
Evet arkadaşlar.
Bak hatta gri değil.
Bakın.
Bakın gri. Bir görebilseler. Ama çek.
Görebilseniz.
Çekilseniz.
Diyecektim. Ay, görüyorlar. Arkadaşlar benim parmaklarım biraz üşümüş. Maviye dönüşmüş biraz.
Benimki hatta gri, çok gri. Şimdi size bir tavşan yapayım mı?
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.